9. sınıf matematik ders kitabı alıştırma çözümleri sayfa 166. 13. alıştırmamız. Bir benzin deposunun %30'u doludur. Evet, bir aracın benzin deposunun %30'u dolu. Aracın deposuna 48 litre benzin ilave ediliyor. Bu defa deponun %50'si dolmuş oluyor. Şimdi aradaki fark ne kadar? %50'den %30'u çıkaralım. Eşittir. %20 yapar. Şimdi %20'si 48 litre ise %100'ü kaç litredir? X. Doğru orantı. Çapraz çarpım 20 çarpı x eşittir 48 çarpı 100. Her iki tarafı 20'ye bölelim. 20'ler gider. X eşittir. 100 ile de 20 sadeleşir. 5 bölü 1 olur. 48 çarpı 5 o da eşittir 240. Demek ki aracımızın deposu ne kadarmış? 240 litre alıyormuş. 14. alıştırmamız. Şimdi bu soruda şuradaki YKS'de başarısız kız öğrenci diyor. Şurası erkek öğrenci olacak. Onu bir düzeltelim. Erkek. Şimdi sorumuza geçelim. Şimdi bir okulun 12. sınıfların %60'ı kız. Şimdi biz bu okula, okulun mevcuduna 100x diyelim. Okul mevcudu 100x. %60'ı kız ise kızlar ne olur? 60x olur. Geriye kalanlar erkek olur. Erkekler ise 40x olur. Şimdi tamamı bu. Tamamı. Şimdi başarılı olanları buraya yazalım. Buraya da başarısız olanları yazalım. Evet. Şimdi bu bilgilerle ilgili neler verilmiş? Kızların %90'ı, erkeklerin %60'ı başarılı. Kızların %90'ı. Hemen 60'ın %90'ını bulalım. 60 çarpı 2 sıfırı sadeleştirdik. 6 kere 9 54. Demek ki 54x başarılı. Geriye kaç x kalır? 6x. 6x de başarısız. Erkeklerin %60'ı, 40'ın %60'ını bulalım.
2 0 bu 2 0'ı sadeleştirdi. 24 kaldı. Demek ki başarılı olanlar 24x. Toplam 40x vardı. Geriye 16x kaldı. Şimdi bunları yazdıktan sonra şimdi diyor ki YKS'de diyor başarısız erkek öğrenci sayısı 80'miş. Şimdi verilenlerden şu çıkardığımız sonuçlara göre başarısız öğrenciler erkekler kaç kişiydi? 16x. Bu 16x neye eşitmiş? 80'e eşit. Şimdi 16x 80 olursa x ne olur? 5 olur. 80'i 16'ya bölüyoruz. Buna göre diyor bu okulda YKS'de başarısız olan öğrenci sayısı kaçtır? Pekala. Kızlarda başarısız öğrenci kaç kişi var? 6 çarpı 5 eşittir kaç olur? 30. 30 tane kız öğrenci başarısız artı 80 tane de erkek öğrenci başarısız. Bunları topladığımız zaman 110 tane. Demek ki 110 öğrencimiz YKS'de başarısız olmuş. 15. alıştırmamız. Bir mağaza sahibi etiket fiyatının %20 eksiğine satın aldığı bir takım elbiseyi. Evet. Şimdi etiket fiyatı diyoruz. Etiket fiyatı ne kadar? 100x olsun. 100x ne kadar olduğunu bilmiyoruz. %20 eksiğine satın almış. Aldığı fiyat. Aldığı fiyat. Şimdi %20 eksiği ne kadar yapar? 100'ün %20'si 20 yapar. 100x'ten 20x'e düşersek 80x olur. Yani bu mağaza sahibi 80x'e almış bunu. Bir takım elbiseyi. Devam ediyor. Etiket fiyatı üzerinden %30 zam yapıyor. Şimdi zamlı fiyatı. Zamlı fiyatı. Ne kadar? 130 lira, 100 lira üzerinden %30 arttırıyor. 100'ün %30'u ne yapar? Yüzler sadeleşir. Geriye 30 kalır. Zamlı satış fiyatımız 130x. Şimdi bu mağaza sahibi bu takım elbiseyi kaça aldı? 80x'e. Şu anda kaça satıyor? 130x'e. Pekala ne kadar kar etmiş? Onu bulalım. 80x'te ne kadar karı var? 50x. O halde yüzde A diyelim.
İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. X'leri yazmaya gerek yok. A çarpı 80 eşittir 100 çarpı 50. Her iki tarafı 80'e bölelim. Buradaki 80'ler sadeleşir. A eşittir. Şunları da sadeleştirelim. Bakın 100'ü 20'ye bölersem 5. 80'i 20'ye böldüğüm zaman 4 çıkar. Üst taraf 250 yaptı. 250 bölü 4. 250'yi de 4'e böldüğümüz zaman 62,5 yapar. Evet, 62,5 yapar. Şimdi demek ki bu mağaza sahibi ne kadar kar etmiş oluyor? %62,5 kar etmiş oluyor. 16. alıştırmamız. Bir satıcı bir ürünü %30 kar ile 520 TL'ye, başka bir ürünü %40 zarar ile 300 TL'ye satmaktadır. Bu satıcının her iki ürünü satmasından dolayı kar zarar durumunu soruyor. Şimdi %30 kar ile 520'ye, %30 kar ile 520'ye sattı. Pekala. Şimdi 100 liralık bir üründe %30 kar ne olur? 130 lira olur. Pekala, bu ürünümüz 520 lira ise acaba bu ürünümüzü kaça almışız? 100 liraya aldığımızı 130'a satıyoruz. %30 karla. Kaça alırsak 520'ye satarız. İçler dışlar çarpımı 130 çarpı x eşittir 520 çarpı 100. Her iki tarafı 130'a bölüyoruz. Böldüğümüz zaman şunları da sadeleştirelim. Buradan x kalır eşittir. 520 130'a bölündüğü zaman 4 çıkar. 4 ile de 100'ü çarptığım zaman 400 lira olur. Evet. Demek ki bu ürünün alış fiyatı 400 liraymış. Alış fiyatı. Kaça satıyoruz bu ürünü? 520'ye. Ne kadar karımız oluyor? 520'den 400'ü çıkardım. 120 TL karımız var. Birinci üründe. Şimdi geldik ikinci ürüne. İkinci ürün %40 zararla 300 liraya satılıyormuş. %40 zarar. 300 TL'ye satılıyor. 100 liraya aldığımız bir ürün %40 zarar ile kaça satılır? 60 liraya satılır. Pekala, ben bu ürünü şu anda 300 liraya satıyorsam acaba bu ürünü kaça aldım?
Doğru orantı yine çapraz çarpım y çarpı 60 eşittir 100 çarpı 300. Her iki tarafı 60'a bölüyoruz. Yine buradaki sadeleştirmelerimizi yapalım. 60'lar sadeleşir. Burada y kalır. 60'da da 300 sadeleşir. Burada 5 kalır. 5 ile de 100'ü çarparsam 500 lira bulunur. Bu da alış fiyatı. Bu da ikinci ürünün alış fiyatı. Ben bu ürünü kaça satıyorum şu anda? 300 liraya. Ben kaça aldım? 500 liraya. 500 liraya aldığım ürünü 300 liraya satıyorum. Yani şu anda 200 lira zararım var. 200 lira zarar. 120 lira kar. Bu ikisini birleştirelim. Birleştirdiğimiz zaman ne olur? 80 TL zararımız ortaya çıkar. 17. alıştırmamız. 50 litre tuzlu su karışımındaki tuz oranı %60. Bu karışımın yarısı dökülüp, yarısı döküldüyse 50 litre değil artık 25 litre var elimizde karışım. Bu 25 litrenin %60'ı tuz ise ne kadar tuzumuz var onu bulalım. 60 bölü 100 ile sadeleştirelim. 3, 20'ye böldüm. 20'ye böldüm 5. 75 bölü 5 olur. Bu da 15 olur. Bu ne? Tuz. Bizim karışımımız ne kadardı? 25'ti. Yani 25 litrelik karışımın 15'i tuz, geriye kalanı su. Bu şekilde düşünebiliriz. Bu birinci karışım. Şimdi daha sonra diyor ki dökülen miktar kadar %20 tuz olan başka bir karışım ilave ediliyor. Şimdi ikinci karışımımız da yine 25 litre. Fakat buradaki tuz oranı %20. %20'sini bulalım. 20'ye böldük 1, 20'ye böldük 5. 25 bölü 5 eşittir 5. Şimdi şu anda birinci karışımımızda 15 tuz var. İkinci karışımız sonradan eklediğimizde 5 tuz var. Topladığımız zaman tuzlar ne kadar olur? 15 artı 5 eşittir 20 tuz olur. Pekala bu karışımımız kaç litre? 25 litre, 25 litre daha 50 litre. Yani 50 litrelik bir karışımda 20'si tuz. Pekala 100 litrelik bir karışımında kaçı tuz olur? İçler dışlar çarpımı.
100 çarpı 20 eşittir 50 çarpı x. Her iki tarafı 50'ye bölüyoruz. 50'ler sadeleşti. 100 ile de buradaki 50 gitti. 2 ile çarptım. Buradan da x ne oldu? 40 oldu. Demek ki yeni karışımımızın tuz oranı kaç oldu? %40. 18. alıştırmamız. Havva bir işi Mukadder'in yaptığının iki katı, Fahri'nin yaptığının yarısı kadar sürede bitiriyor. Şimdi yazalım. Havva, Mukadder ve Fahri. Üçünü de yazdık. Şimdi diyor ki Havva diyor Mukadder'in yaptığının iki katı sürede bitiriyor. Yani Mukadder x'te yaparsa Havva 2x'te yapıyor. 2x günde, yani öyle. Fahri'nin yaptığının yarısı kadar sürede bitiriyor. Havva Fahri'nin yarısıysa o halde Fahri 4x olur. Havva ile Mukadder birlikte bu işi 12 günde bitiriyorlar. 1 bölü 2x artı 1 bölü x eşittir 1 bölü 12. Şimdi payda eşitleyelim. 1 bölü 2x artı 2 bölü 2x eşittir 1 bölü 24, 1 bölü 12, 1 bölü 12. Paydaları eşit. Buradan 3 bölü 2x eşittir 1 bölü 12 olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2x eşittir 36 olur. X eşittir 18. Şimdi x'i 18 bulduk. Yerine yazalım. Havva 2x günde, yani 36 günde. Mukadder 18 günde. Fahri 4 çarpı 18 72 günde. Bize neyi soruyor? Fahri'nin bu işi tek başına kaç günde yapabileceğini bulunuz diyor. Fahri kaç günde yapıyor? 72 günde. 19. alıştırmamız. Bir otomobil A ve B kentleri arasındaki mesafeyi 50 km hızla giderse yolu planlanan süreden 2 saat geç. Şimdi şöyle diyelim. Aracımız yola çıkmadan önce T saatte varmış olacağını planlasın. T saat sonra. Evet. T saatte planladı. Şimdi aracımızın hızı kaç? 50. Gideceği mesafe A ile B arası. Bu mesafede gidecek. Hızını, V'sini yazdık 50. T saatte planlıyorduk. Ama 50 ile gittiğimiz için 2 saat geç vardık. Yani süremiz ne kadar oldu? T artı 2. Artık T değil. Süremiz T artı 2 oldu.
Hızımız 50. Eğer diyor 60 kilometre hızla giderse, bakın bu bir durumdu. İkincisi yine aynı aracımız bu defa hızını 60'a çıkardı. Fakat bu defa planlanan süreden 1 saat erken vardı. Yani T saatten 1 saat erken varmış. Şimdi biz biliyoruz ki yol neye eşit? Hız ile zamanın çarpımına. Pekala, birincisinden bakalım. Hızımız kaç? 50. Zamanımız t artı 2. Bu durumda 50 çarpı t artı 2 bize yolu verir mi? A ile B arasındaki mesafeyi verir. İkincisine bakıyoruz. 60 ile t eksi 1'in çarpımı da yine yolu verir mi? Evet, yine yolu verir. O halde bunlar birbirine eşittir. Parantezi açarsak 50t artı 100 eşittir 60t eksi 60. 50t'yi 60t'nin yanına getirdik. Tabii eksi olarak geldi. 60 100'ün yanına gitti. Bu defa artı olarak gidiyor. Çünkü burada eksi. Burası 160. Burası da 10t oldu. T'miz kaç çıktı buradan? 16. Demek ki bizim planladığımız saat 16 saatmiş. Bize neyi soruyor? Bize diyor ki A ile B kentleri arasındaki mesafe ne kadardır diyor. Süreyi sormuyor bize. O zaman ne yapacağız? T'yi getirip burada yerine yazalım. T'yi yazarsam 16 artı 2 kaç yaptı? 18 saat. 18 saatte 50 kilometre hız ile A ile B arasını gittiğine göre A ile B arası 50 ile 18'in çarpımı mıdır? Evet. Demek ki A ile B arası ne kadarmış? 900 kilometre. 20. alıştırmamız. Bir bilgi yarışmasında yarışmacı kural gereği doğru bildiği her soru için 3 puan alacak. Yanlış bildiği her soru için de 1 puan kaybedecek. Yarışmacı cevapladığı 20 sorudan toplam 24 puan almış. Kaç soru cevaplamış? 20. Bize neyi soruyor? Doğru cevaplarının sayısını soruyor. Şimdi doğru cevaplarına x diyelim. Yanlış cevapları ne olur? Kaç soru vardı bu yarışmada? 20 soru. O halde 20 eksi x'i de yanlıştır.
Şimdi doğru cevapları x tane ise her birinden de 3 puan alacaksa doğru cevaplardan aldığı puan 3x'tir. Yanlış cevaplardan yani kaybettiği puan 1 puan her soru için, yanlış bildiği her soru için 1 puan. O halde 1 ile de 20 eksi x'i çarpacağız. 1 çarpı 20 eksi x. Bu da kaybetti. Bunların farkını aldığım zaman bana toplam puanı çıkar. 24. Şimdi bakalım. 3x eksi 20 artı x eşittir 24. Eksi 20. 24'ün yanına gitsin. Artı olarak 3x 1x daha. Burası da 4x olsun. 4x'imiz eşittir 44. X eşittir 11. 11 nedir? Doğru cevap sayımızdır. 11 tane doğru cevabımız var. Zaten bize neyi soruyor? 11'i soruyor. Bitti. 21. alıştırmamız. Bir telin herhangi bir ucundan 1/7'si kesildiğinde orta noktası 7 santim kayıyormuş. Şimdi telimizi şöyle bir şekil olarak çizelim. Bu telimiz şu şekilde olsun. Bunu kaç parçaya böleceğiz? 7 parçaya böleceğiz. Şimdi biraz sayı doğrusu gibi oldu. Bunu tekrar düzenleyelim. Tel gibi olsun. Şöyle diyelim bakın. Evet. Telimiz şöyle bir olsun. Bunu 7 parçaya böleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olsun. Şu bir parçasını da şöyle şuradan biraz kısaltalım. Tam 7 parçada eşitlemiş oluruz. Şu anda bu telimizin orta noktası neresi? 1, 2, 3, 1, 2, 3 tam burası. Evet, şu anki bizim telimizin orta noktası burası. Çünkü 7'nin yarısı 3,5. Şimdi bu telin 7'de 1'i kesilirse, yani şu parçasını yok kabul edelim. Şu parçası yok. Geriye kaç parça kalır? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça kalır. Yeni bizim orta noktamız neresi? Orta noktamız burası. Ne kadar kaydı? Bakın ilk 7 parçaya böldüğümüzün yarısı kadar kaydı. Bu kayma 5 santimmiş.
5 santim. Pekala, burası 5 santim ise şurası kaç santim olur? 10 santim olur. Pekala, telimiz kaç parçaydı ilk önce? 7 parça. 7 çarpı 10, o da eşittir 70 santim olur. Demek ki telimiz başlangıçta kaç santimmiş? 70 santimmiş. Böylece 166. sayfadaki alıştırma çözümlerini tamamladık. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.